Sustu Another Life gazinosu, sustu şarkılar. Paletimde renk sustu, fırçamda şekil. Ve bu gece ilk defa Şimal Körfezi'nde sustu Peramos'un mazgallarından şehre pancur pancur dökülen arya. Artık ne tayfalar mevcut ne komandoslar, ne o kor tenli kızıl saçlı kanarya. Bu medar ikliminin tenha gecesinde sardı bambu kamışlarını pişman bir sükût, sardı bu sızı. Hani birdenbire bazen bütün etrafımızı sapsarı bir şüphe sarar ya, işte öylesine berbat bir hal var. Hiçbir şey düşünmek istemiyorum, hiçbir şey. Ama dördüncü tarassut kulesinde bir şüpheli sinyal var. Hayır, hayır, yalan bütün bunlar. Artık ne kadere inanıyorum ne fala. Yalan söylüyor o falcı kadın, o Hintli parya. Ben yalnız sana inanıyorum, yalnız sana, Maria. Beni kahrediyor böyle geçen her gece. Bu hoyrat yıldızlar, bu su, bu okyanus, bu yer ve gökyüzünde emanet duran şu asma fener. İnan ki sevgili Maria, ne varsa hepsi yalan, hepsi keder ve hepsi omuzumun üstünde çaresiz bir yük ve hepsi angarya. Biliyorum, bu sabah güneşle beraber biliyorum bir vapur demirleyecek bu limanda. Pol'ün ebedi matemine rağmen Virginia olabilirdi bu, bu vapurda. Ama sen yoksun, biliyorum. Sen yoksun. Baharda geleceğim diyordun hani. Haydi gel. Daha ne bekliyorsun? İşte mevsim bahar ya. Fırçam neden böyle titrer bilir misin? Ve neden resimlerimde fon sapsarı? Anlıyorsun değil mi yavrum? Bütün kağıtlara sinmiş anlıyorsun. Bu tropikal zehir, bu müzmin malarya. Sensiz nasıl da boş iskele. Sensiz nasıl da tenha şehir. Müfreze nöbetçilerinin gözü önünde koydan yıldızları çalmışlar bir bir. Yine de birkaç çımacı, birkaç palikarya. Ama kim düşünür yıldızları? Yüzbaşı Arnold'u vurmuş verli yerliler. Matemler içinde mil batarya. Bu insanlar, bu gök, bu deniz, bu yer. Birer birer kaybolmaya mahkum, birer birer. Biz ki çoktan bu sapsarı hasret içinde susuz. Biz ki çoktan beri kaybolmuşuz. Nasıl? Ağlıyor musun Maria? Sil gözlerini, sil yavrum. Bizim yokluğumuzdan ne çıkar, aşkımız var ya.